Merhaba, ben Kübra Demiralay. Bu videomda sizlere acem halısı çiçeğinin bakımından bahsetmek istiyorum. Biz bu şekilde saksıda bakıyoruz acem halısı çiçeğine. Normalde bahçeye ekilmekte daha çok kullanılıyor ya da mezarların üzerine ekilmek için kullanılıyor. Daha çok dediğim gibi bahçede, peyzajda kullanılan bir bitkidir. Ama biz bu şekilde saksıda bakmayı tercih ettik. Bu saksıya ektiğimizde bu altı yedi santimlik çelik halindeydi. üç dört tane çelik vardı bu saksıya ektiğimizde. Zaman içerisinde böyle büyüyerek gelişim sağladı. Zaten yayılıcı bir tür. Yani bahçenizi ektiğinizde yayılarak bahçenizi zaman içerisinde kaplamaya başlayacaktır. Bol güneş alan, bol ışıklı bir ortamda bakmanız gerekiyor. Güneşi çok seviyor, havadar ortamları çok fazla seviyor. O yüzden buna dikkat etmenizde yarar var. Ee, iç mekan çiçeği değildir. Bahçe veya balkonda bakmanız gerekir. Ee, iç mekanda baktığınızda bu şekilde çok iyi bir e, gelişim göstermeyebilir. Ben bahçe toprağı kullandım. Size şu şekilde toprağını göstereyim. Normal bahçe toprağı kullandım. Zaten çok fazla toprak ayırt eden bir çiçek değil, arsız bir çiçektir. Yayılmacı bir çiçektir. O yüzden bahçe toprağı kullanabilirsiniz. Dileyenler hazır torf da kullanabilir. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. Sulamasını toprak kurudukça yapmanız yeterli olacaktır. Yani toprağı elinizde kontrol edebilirsiniz. Eğer toprak nemli ise sulamasını yapmayın. Toprak kurumuş ise sulamasını gerçekleştirin. Zaten susuzluğa dayanıklı bir türdür. Yani hemen suladığınızda hemen kuruyup ölecek bir çiçek değildir. O yüzden toprak tamamen kuruduktan sonra sulamasını yapmanız yeterli olacaktır. İlkbahar aylarında çiçeklenmeye başlıyor. Şu an zaten Mayıs ayındayız. Çiçeklenmeye başladı. Yaz boyunca da çiçeklenmesi devam eden bir türdür. Kışın çiçeklenmesi geçiyor, dinlenme dönemine geçiyor. Bu arada soğuğa dayanıklı bir bitki. Eksi on dereceye kadar dayandığını biliyorum ben. Ama tabii ki biz Akdeniz bölgesinde yaşadığımız için burası o kadar eksi onlara kadar düşmüyor. O yüzden kışın herhangi bir şekilde soğuktan korumasını yapmıyoruz. Yani bu şekilde çok çiçek açması için önemli etkenlerden birisi bol güneş görmesi. Ben herhangi bir şekilde bitki besini kullanmadık. Yani biz kullanmadık herhangi bir şekilde bitki besini. Tabii ki bu bitki besini kullanmak sizin tercihiniz. Eğer bitkinizin çiçeklenmesini çok isterseniz ve toprağının vitaminini kaybettiğini düşünüyorsanız acem halısı çiçeğinizde bitki besini kullanabilirsiniz.
Acem halısı çiçeği hem e, tohum yoluyla hem de çelik yoluyla e, çoğaltabilirsiniz. Daha önce ben tohum yoluyla çoğaltmayı denemedim. Çelik ile çoğaltabilirsiniz ama onu denedim. Dediğim gibi buraya ektiğimizde çelikti. Yani e, bu çiçekli olmasın ekeceğiniz çelik. Yani üzerinde bu şekilde çiçekleri olmasın. Çiçekleri geçtikten sonra çeliklerini alıp ekebilirsiniz. Ya da ekeceğiniz mesela buradaki çiçeği kırıp buradan kıra, mesela şuradan kırabilirsiniz. Üzerinde eğer çiçeği tomurcuğu varsa onları da kırın ki çünkü fazla enerji harcamasın. Böyle direkt bir toprağa ekerek köklendirmesini gerçekleştirebilirsiniz. Zaten dediğim gibi çok arsız bir tür. Çok kolay bir şekilde köklenmesi olacaktır. Benim acem halısı bakımı hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu sizin için yararlı bir video olmuştur. Aklınıza takılan sorular varsa bunları yorum kısmında dile getirebilirsiniz. Dileyenler Kübra Demiralay yedi Instagram hesabından da benimle iletişime geçebilirler. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.